Bak bu videonun yorumlarını okuyorum.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Nasıl yani diyeceksiniz değil mi? Dikkat.
Ha, Hasan abi e-futbol diye bir oyun olduğunu hatırlamış.
Hasan abi sen e-futbol oynar mıydın ya?
O yılların pesçisi özüne döndü.
Bak in aşağı göreceksin bu yorumları. Ya. Sese doğru yepis yeni bir
Ya futbol.
<laughs> doğru gelin gençler. Aylar oldu. Aylar oldu. Kesmedi mi diye. Süper beğeni bekliyorum. Daha fazla e-futbol isteyenler. Gençler Messi etkinliği gelmiş. Messi biliyorsunuz sekizinci kez ballon d'or aldı. Benim küçücük eniştem. Yakıştı valla. Messi. Şimdi buradan bakalım. Messi çıkar. What? Kartlara ne olmuş öyle? Bir dakika. <gasps> Gençler kartlara bakın. Animasyon. Gençler ben o kadar uzun zamandır oynamıyorum ki. <laughs> seksen altılık Messi, seksen yedilik Messi. Bunlar bir de booster almıştı ve booster. Ne olduğunu çok bilmiyorum. Vallahi ne olduğunu çok bilmiyorum. Bilen varsa yardımcı olsun bana. Messi, Messi.
Messi.
Bakın bunun booster'ı futbolun kralıymış. Top sürme, sıkı top tutma, fiziksel teması falan artıyor. Hepsinin farklı herhalde. Bununki o bitiricilik, kafa hız hızlanma. Bunun booster'ı neymiş? Top sürme, alçaktan pas, bitiricilik, şut gücü. Ay bu, bu güzelmiş ha. Şu alttaki güzelmiş sanki. Kesmedim mi diye. Hazır mıyız gençler? Yıllar sonra, aylar yıllar sonra, aylar yıllar sonra Messi'ye tek atıyorum. Dikkat. Sevip de kavuşamayanlara, sevip de konuşamayanlara neyimle açıyorum? Neyimle açıyorum bismillah. Hoş geldin Messi. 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 Al sana Messi. Ha ha. Al sana Messi. Bas geç bas geç. Hiç sizi bekletmeyeceğim, oyalamayacağım gençler. Direkt basıp geçiyorum. Hep bir Martinez'im olsun istemiştim. Gülü gülü Martinez. on oyuncu birden ve Messi geldi, hoş geldi. Takayım hemen tag life gözlüğümü.
I am the king and will not be.
Tüh, olsa karizmamız yürürdü valla. Gençler hala aranızda abone olmayanlar var bak. Bak beş milyon olacağız. Hadi çocuklar. Hadi bir abone olun bakalım. Fabian Ruiz geldi, hoş geldi. Atla dedik. Bunu da gençler, bunu da Spider-Man'in maskesiyle açıyorum. Spidey'nin maskesiyle. Fış fış. Haydi Spidey, uğurlu gel bize. Messi! Lionel Messi! Küçücük geri. Messi!
I am the I am the I am the king and king king and will not.
Üçüncü açışımızda Messi! Küçük eniştem! Ballon d'Or! Ballon d'Or! Ballon d'Or! Messi! Messi! otuz iki bin beş yüz like'ı şimdi gömçürün. Şu anda izleyen herkes durduruyor. Like atıyor gençler. Like atanların işleri rast gitsin inşallah. Sınavlarınızdan yüz alın inşallah.
Sensiz ben gülmeyem.
İşte bu. Messi, Messi. Bak kart dizaynı çok güzel değil mi? seksen altı sağ açık genç Messi bu herhalde. Değil mi gençler? Genç Messi. Yay! İşte bu. Yok mu ikisini birden tutturmuş olmam? Ab.
Oh. Devam devam. Bitirmedik daha.
Bitirmedik daha. Şimdi bir dakika tümünü gör diyeyim. Neyi çıkartmışız onu görelim. Gençler. Aa, genç Messi'yi çıkarttık. Bu orta yaş Messi, bu yaşlı Messi herhalde. <laughs> Öyle ayıracağız diye düşünüyorum. Tamam, kes bunu diye. Hazır mıyız gençler? Bunu da bunu da şu anda içinden abi benim için aç, benim için aç diyenlere. Haydi bakalım. Messi! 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 Me... Şaka. Şaka. What? Kim bu? Beş yıldızlı ışıklı ışıklı gelen kim?
Huh?
Enzo kim ya? Enzo kim Enzo? Messi bekliyoruz biz kardeşim. Gençler ne ayak bu? Renkli renkli geldi. Ofansif orta saha Enzo. Ya geç ya. En zoru da bu ha. Tamam, kötü espri. Tamam. <laughs> Kapatmayın, kapatmayın. Onlu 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 açıyoruz gençler. Hazır mıyız? Messi için on numara. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on deyip açıyorum ve Messi hayırlı uğurlu olsun, geçmiş olsun. Dikkat, poza bak. Puh! Messi değil değil mi bu? Gene renkli bir şey geldi. Gene renkli bir şey geldi. Oo! What? Portekiz Ligi beş yıldız. Kim ola ki? Otamendi geldi. Hep bir Otamendi'm olsun. Kes kes bunu bir kes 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 kes. Ya zormuş yalnız açması. Neyle açalım bunu? Aa, Ballon d'Or'u sekizinci kez kazandı Messi biliyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bismillah. Pozumuzu verelim. Ve gençler, Messi hayırlı uğurlu olsun. Tüh! Hazır mıyız? Bunu da gençler koltuğun arkasından açacağım. Niye öyle bir şey yapıyorum bilmiyorum. Ama uğurlu gelecek gibi bir his geldi içime çünkü. Bismillah. Ve bastım. Bakmıyorum. Bakmıyorum. Puh! <laughs> Hiçbir şey gelmedi. George George. Fransa Ligi'nden dondurma geliyor. Hoş geliyor. Nice nice nice. Devam. Bunu da gençler şu anda like atan, şu anda like atan herkes için açıyorum ve gözü kapalı. Buyurun. Hoş geldin Messi. Küçük eniştem benim.
Ballon d'Or'u sekizinci kez kazanan küçücük eniştem benim. Hoş geldin be. Bakıyoruz.
Puh. Tamam tamam. O, bunlar için tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam ki. Di Maria geldi. Angel Di Maria geldi. Spider-Man olarak açıyorum. Buyurun. Messi böyle çıkartılır gençler. Messi böyle çıkartılır.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Puh! Bak, karizmamız yürürdü be. TikTok'a video atardık, ne var? TikTok bu arada Mustan Hasan gençler. Mutlaka takip edin. Oradan da paylaşımlar yapıyorum. Ve o Frenkie de Jong geliyor. FIFA'da efsanedir. Devam ki. Aa! Kimi unuttuk? What? Mazlum! Yay! Mazlum'la açıyoruz gençler, hazır mıyız? Mazlum benim bildiğim mazlum. Allah'ım geri mi gittim yoksa? Evet, benim bildiğim mazlum Messi çıkartır. Messi çıkartır benim bildiğim mazlum. Ulan mazlum. Ah. Mazlum. Mazlumu getirin bana. Mazlum. Mbappe. Danilo.
Öyle bir şey olmaz abiciğim, olmaz öyle bir şey ya.
Öyle mi? Hoş geldin Danilo, güle güle Danilo. Haydi Messi, haydi Messi, haydi. Geldi gençler, geldi. Geldi, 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 geldi. Otuz iki bin beş yüz like. Tüh, renkli geldi ama bu da Messi değil. Messi'nin kankaları. Messi. Messi. I love you Messi. I love you so much bro. Come to me. Come to my voice. Artık bundan gel Messi ve gözlüğümü taktım. Merhaba TikTok. Messi'ye tek attım. Messi! sekiz kere ballon d'or kazanmış. Küçük eniştem. Hoş geldin. Lionel Messi. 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 Yes bre. La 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 la. Aa Messi. La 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 la. İkisini birden çıkartmış olma ihtimalim. Puh, ulan Konami. Gençler iki tane çıkarttık. Bir tane kaldı. Ne diyorsunuz ya?
Param bitmiş.
Üçüncü Messi nasıl gelir bak. Üç toptan. Olmadı. Birinci short. on sekiz top. on sekiz top. Çıkartırım. Çıkartırım. Gelmedi. Pagam yok. Pagam bitti. Paga bitti. Bakın yüz kırk kalmış. Ve on yedi toptan Messi. Messi, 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 Messi. Konami. I want Messi please. I love you so much Konami. I love you so much Konami. Messi, Messi, Messi. Tuh, sana Konami.
Huh?
Pusa Komani. O Messi buraya gelecek kardeşim. Aldım, aldım. Bir şey aldım. Ee, <laughs> Michael'a parası aldım. O Messi buraya gelecek gençler. Hazır mıyız? on tane birden açıyorum ve neyimle açıyorum? Evet, neyimle açıyorum. Hatırlayanlar var mı? Esprileri. İşte Messi. Messi! Son Messi'yi de çıkarttım. Size bu videoda üç Messi birden çıkartıyorum. Genç Messi, orta yaş Messi, yaşlı Messi. Hepsi birden sizin için, sadece sizin için. Hangisini istersek onu oynatacağız. Messi, küçücük eniştem. İşte bu. İşte bu, hepsi çıktı. Yaşlısından gencine, on sekiz yaşındaki Messi'den otuz altı yaşındaki Messi'ye kadar bütün Messi'leri çıkarttım diye başlık olur mu? Bence olabilir. Haydi bakalım. Gençler otuz iki bin beş yüz like. otuz iki bin beş yüz like hak eden bir video. Uzun zaman sonra abi yeter artık, e futbola dön, yap bir şeyler diyenler lütfen yardırsınlar. Ve gençler, gençler İspanya oyuncuları midfielders. Yok mu buradan tutturmam? Yok mu buradan tutturmam? on taneden bir tanesini. Hadi bir Guti, genç Guti buradan da gelebilir. Gelebilir, neden olmasın? Bismillahirrahmanirrahim. Puh, gelmedi ya. Başka pagam da var mı? Başka pagam var mı? Var mı başka pagam? Var mı? Var mı? Kaç pagam var? Kaç? üç yüz doksan mı? üç tane daha açabiliyoruz. Birincisi gelsin. Guti istiyorum sadece buradan. Bende var bir Guti ama zaman kötü.
Kolla Guti. Hadi bakalım.
Gelmedi. İki tane daha. İki tane daha. Şimdi yolla yolla, hızlı, hızlandırılmış. Hızlandırılmış top açılımı modu on. Hadi Guti, hadi Guti, hadi. Gelmez, çok zor tabii ki. yüz elli tane top var burada. Terbiyesizsin. Oy, adamın sakalı gördünüz mü? Gençler son. Guti. Guti, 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 please, please. Guti, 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 Guti. Puh, sana komani, pusakomani. Gençler bakın, bu herkese bedava verilen Messi. Bunlar da çıkarttığımız Messi'ler ya. Dört tane Messi'miz var. Icardi de aşkın olayım araya kaynamış. Şimdi hangisini geliştirelim sizce ya? Bence şunu yapalım. Bence şunu yapalım gençler. Hemen bir geliştirelim hızlıca, bakalım ne oluyor Messi. Messi'yi Messi'ye bastım. Messi'yi Messi'ye bastım. <laughs> Şuradan da hemen seviye antrenmanı deyip birazcık arttıralım. Bakalım sevgili Messi'miz gençler kaç olacak? iki yüz küsür diyor ya. Ver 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 ver. Doymuyordu Messi. otuz üçte otuz üç yaptık. Mersin'e selam gönderiyor Messi. Bakalım. Ee, şöyle diyelim. Beceri antrenmanı bu arada gençler nasıl alınıyor? Bilen varsa yazsın yorumlara. Gençler ben kendim otomatik değil, böyle seviyorum. Böyle dağıttım. doksan dokuz oluyor. Puanları kullan diyelim bakalım. Hızı ve şutları, bitiriciliği vesairesi çok iyi. Oyuncu ilerlemesi başarılı, doksan dokuz Messi. Peki bunu kadroya alırsak ne oluyor? Onu da görmüş olalım hemen. Buradan size takımımı da göstereyim gençler. Oyun planı diyeceğim ama gülmeyin olur mu ya? Aylar oldu. Küflendi küflendi. <laughs> Aylar öncesinin kadroları. What can I do sometimes? Şimdi şuradan yüz Messi'yi alalım. Şuraya koyalım. yüz üç Messi. What?
Gençler yüz üç oluyor. yüz üç ne? Şaka mı bu? Özelliklerine bakalım. Top sürmesi yüz oldu. Artı dört verdi ya bunlara. Bitiricilik doksan dört. Şut gücü yüz üç mü? Gençler şut gücü yüz üç ne demek ya? <laughs> Öyle bir vuruş yok. Dayanıklılığı doksan. Falsoya bak. Biti- Gençler bu Messi var ya, hiçbir şey affetmez. Hiçbir şey affetmez. Ne diyorsunuz? Mükemmel oldu. Tanrı vergisi dört diyor ya. Ay yüz üç Messi. Yedeklerim de bu şekilde gençler. Siz bu arada yorumlara yazabilirsiniz. Abi sen oynamayalı şöyle şöyle oyuncular çıktı, mutlaka kullanmalısın. Herkes kullanıyor falan diyenler yazsın yorumlara. Benim hala taktiğim hızlı kontra atak falan yani. Bir sonraki videoda da gençler e-futbolda maç yapalım, olur mu? Ama otuz iki bin beş yüz like'ı lütfen esirgemeyin. Herkes beğensin. Ve hala aranızda abone olmayanlar varsa Sesegel kanalı iki bin on beş yılından bu yana sizlerle beraber abone olun. beş milyon olacağız. Bakın burada bir video var, burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz tekrar. Yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi Togoş doğru kalpleri, kalp kalbe karşı işte bu. Messi, Messi.